Katılım tüm endeksi içerisinde yer alan otomobil sektörüne ait hisseler içerisindeki yıldızı veya yıldızları tespit etmeye çalışacağız. Başlamadan ekrandaki yasal uyarı metnimizi okuyabilirsiniz. Şimdi bizim kaç hissemiz varmış? 4 adet hissemiz varmış. Jansa, Karsan, Parsan, Tümosan. Bunlar içerisinde arkadaşlar FK değeri çok aşırı yüksek olması sebebiyle Jansa hissemiz maalesef hani çok da incelemeye değer değil gibi durmakta. Çünkü bu FK değeri oldukça absürt bir değer arkadaşlar. Diğerlerini inceleyebiliriz. Jansa'da olacaklarla alakalı öylesine bir grafiğimizi açalım. Grafikte neredeyiz? Grafikte çok dip seviyelerdeyiz. En dip seviyelerden yukarıya dönmek için bir çaba var. Fakat en ufak bir güç göstergesi yok. Yani bir iki kere burada denemiş, yukarıya doğru çıkmış bir nebze ama sonra tekrardan geri salmış. Yani dediğimiz gibi grafikte de bir caziplik yok. Hissemizin finansal verilerinde de bir caziplik yok. Şimdi Karsan hissemize bakalım. Karsan hissesi yıllıkta %27 düşmüş. Aylıkta eksi 5 düşmüş. Hemen Karsan'ın bilançosuna öylesine hızlıca bakış atacağız. Yıllık verilerimiz iyi sayılır. En azından eksi 1.15'ten 0.6'ya ne var? Zarar miktarının azalması var yıllıkta. Fakat çeyreklikte daha kötü bir yapıyla karşılaştık. Hem satışlarımız düşmüş, hem FAVÖK'ümüz düşmüş, hem de çeyreklikte zararımız artmış pozisyonda. Bundan dolayı Karsan hissesi de bizim için cazip olmayan hisseler arasında yerini aldı arkadaşlar. Zaten 3 tane zemin çizgisi çizmişiz. 9.94, 9.36 ve 8.20. Eğer hissemiz 8.20 seviyesine düşecek olursa bizim ilgimizi çekebilir. Düşmediği takdirde ilgimizi çekmeyecek olan bir hisse Karsan hissesi. Üçüncü sırada kim var? Parsan var. Hemen Parsan'ın da hızlı bir şekilde bilançosuna bakalım. Parsan'ın bilançosunda yıllık verilerimiz çok çok kötü, çeyreklik verilerimiz çok kötü. Hep zarar, hep ziyan, hem de yüksek yüksek oranlarda yıllık bazda %926 net dönem karının azalması durumu söz konusu var. Ve özellikle esas faaliyet karı da %438 azalmış durumda. O yüzden hani bu hissenin grafiğine bakmaya şu anda gerek duymuyorum arkadaşlar. Geriye Tümosan kaldı. Tümosan'ın da bakacağız hemen bilançosuna. Fakat bilançosuna bakmadan önce bu hissemizde iki tane cazip durum söz konusu. Nedir? FK değeri aşırı düşük. PD bölü DD değeri de çok düşük durumda.
Bu iki değerin düşüklüğü hissemizi ucuz kılmakta. Bu ucuzluk da hissemizi cazip haline getiriyor. Şimdi bu cazipliği hissemizin bilançosu destekleyecek mi? Ona bakacağız. Bilançoda eksi 328'den artı 7000 lira çıkış var yıllıkta. Çeyreklikte de zararımızı ne yapmışız? Eksi 447'den eksi 71'e azaltmışız. Satışlarımızı da zıplatmışız. O yüzden bu yapının bizim grafiğimize olumlu etki etmesi gerekiyor. Tabii bir de ne beklentimiz var? Grafikte alt kademelerde olmasını istiyoruz hissemizin. Şu en genel manada baktığımız zaman alttaki mavi çizgi seviyesinde hissemizin fiyatı var. Alt kademelerde sayılır mıyız? Evet, alt kademelerde sayılırız. Ama en alt kademedeki tabii ki 81.40'larda olmuş olsaydık çok daha hoş olabilirdi. Ama bu seviyelere artık gelme ihtimali aşırı derecede düşük. Endekste köklü çöküşler olmadığı sürece hissemiz bulunduğu yerden çok aşağıya inmeyecektir diye düşünüyorum. Endekste arkadaşlar eksi 1'in altına düşecek olursak bu hissenin birkaç günden beri dokunmaya çalıştığı bir seviye var. O seviyeyi de bu sarı çizgiyle görebiliyorsunuz. O seviyenin adı 101.92. Yani 101.92'ye dokunduğu andan itibaren yukarıya hacimli yükselmesi gerektiğini düşündüğüm bir hisse Tümosan Motor ve Traktör hissesi arkadaşlar. Şu andaki fiyatı 104.40. Uzunca bir dönem 2 haftadan beri yatayda hareket ettiğini de ekrandan görebiliyorsunuz. Bu arada Telegram hesabı olanlar Telegram'da Borsa Treni yazsınlar, grubumuza katılsınlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu sektörü ve diğer sektörleri ne yapıyoruz? Belli bir sıraya koyduk. Haftada birer ikişer kere incelemesini yapıyoruz arkadaşlar. Takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.